Yağmur çiseliyor. Serez'in esnaf çarşısında. Yağmur çiseliyor. Korkak, yavaş sesle bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor. Beyaz ve çıplak, mürtet ayaklarımın ıslak ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor. Serez'in esnaf çarşısında. Bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'in bir ağacı asılı. Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor. Serez çarşısı dilsiz. Serez çarşısı kör. Havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü. Ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor. Yağmur çiseliyor.
Geçen yazı bir dut ağacının altında roman okuyarak geçirdim. Dut taneleri düşerdi sayfalara, tıpkı tatlı bir yaz yağmuru gibi. Büyük taneli tıpırtılarıyla. Kendimi dut ağacının gölgesini yiyen bir ipek böceğine benzetirdim. Ucuz teşbihler beyaz atlı prenslerdir Pollyanna. Bir şiire gelir ve onu bu hayattan kurtarırlar. Ah Pollyanna, İçimde sanki hep aynı şarkıyı çalan bir laterna. Cancağızım, basma perdeme bir çiçek de sen olsaydın. Kaçarken yangın merdivenlerine keşke, keşke grapon kağıtları assaydın.
Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum. Isınıyor. Seni aldım, bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönemeyeceğimiz bir yer beyim. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.
Münacaat. Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim, almadın canımı. Ölmedim genç olarak, ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dıştan sarmaladığı günlerde bir zamandı. Heves ettim, gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye. Ölmedim, bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkın onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu fayrap sevişmek için. Halbuki aşk başka ne olsundu hayatın mazereti. Demedim dilimin ucuna gelen her neyse, vay ki gençliğim, ölümle paslanmış buldum sesimi. Hata yapmak fırsatını Adem'e veren sendin. Bilemedim onun talihinden ne kadar düştü bana. Gençtim ve ben neden hata payı yok diyordum hayatımda. Gergin bedenim toprağa binlerce fışkını saplar idi. Haykırınca çeviklik katardım gökyüzüne. Bir düşü düşlere dalmaksızın kavrayarak, bulutu kapsayarak açmadan buluta içtekini tanıdım. Ademoğlu kimin nesiymiş?
Resimleri yaktım. Birini saklasam dedim, en çok onu yaktım. Onu yaktım. Kış göğünü yaktım. Bir kavak büyüttüm balkonumdan. Akşam desem değil, yangın desem değil. Dışarıda apansız bir kıyameti yaktım. Sevgidir kendimi bildiğim. Onunla başladım. El yazın mı, adresin mi, resimlerin mi? Sen mi, ömrün mü? Çıkardım onları şimdi sakladığım yerden. Kıyameti, göğü, kışı, akşam sözlerini. Sevgiyi yaktım.
Yağmur da var, o çok sevdiğim rüzgar da. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üstünde kuşlar daha rahatlar. Radyoda eski parçalar çalıyor bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var, o çok sevdiğim rüzgar da. Daha uyanmadı komşular, bugün pazar. Ve ben seni çok özledim.
Dışarı çıkmak istiyor insanın canı pazar sabahları. Tek başına haytalık etmek, boş caddelerde dolaşmak, ıslık çalmak pazar sabahlarında. Telefon kulübelerinde uyuyan çocuklara sessizce bir merhaba demek. Vitrinlerin camlarına, sinema afişlerine, otobüslerin ilk seferlerine binip gitmek istiyor insanın canı, hayatın gittiği yere. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Fırından bir taze ekmek alıp buğusunu içine çekmek. Yanına sıcak taze bir çayın demini iliklerinde hissetmek. Şiir yazmak, bir pazar sabahı bulmacanın boş karelerine seni anlatan bir şiir yazmak. Bugün pazar, yağmur da var, o çok sevdiğim rüzgar da ve ben seni çok özledim.
Anadolu, beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Hava anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım. Utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim. Harmanım kesat kardeşliğin çalışmanın beraberliği. Atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher, sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'nu, Kara Yılan'ı, Meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz. Bir nice sevda, bir bilsen. Onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından, ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun?
Gökyüzünün avuçlarında ellerim. Büyümeye korkulu topal bir sancı. Korkudan baş kaldırıya gelişen kaskatı tanrısal bir sancı. Bakardık, bakardık, imrenmeye korkardık. En özentisiz şeylereydi açlığımız. Ölüme bir vardı süreç. Dinmedi, dinmedi acımız. Beklemek ölüm gibiydi, bekledik. Bugün dedik, yarın dedik, olmadı.
Böyle doğduk büyümeye korka korka. Umudumuzdu, gücümüz kalmadı. İşte ellerim böyle tutsak gökyüzünde. Çekerim çekerim gelmez. Sanır ki gök doyurur açlığımızı. Bir göğü yemekle acımız dinmez.
Vedalardan birinde Musa kumar oynuyor. Peygamberlik bir meslek oldu. Bozuk radyo ne demişti Ağustos'ta? Ben karımın fotoğrafını isterim sizden. Dördüncü duvarda ben bulunuyorum. Vetalardan birinde bir küçük tanrı, küçük işler için. Ben görmemiş olayım. Nasılsa tanımadığım bir toprakta öleceğim. Burada sakal uzatıp taranmış saçlarıyla. Siz kendinizin kaçıncı peygamber olduğunu sanıyorsunuz? Hangi rejim için? O kadar çabuk değişiyorlar ki. Birinci katları dinamitlenmiş evlere benzer yıkılıveririz. Sokak başlarında görür ve fotoğraflarını çekeriz. Bir ay vardı. Ay çıkınca gitmeliydim oysa. Gidin, unutun diyorlardı. Wrangel'in orduları bile unutuldu masaların başında. Viski bize bir profesyonel orospu kadar pahalı geliyor. Sokakta şapkalarımı çıkarıp selam veriyordum. Artık kendilerini bir eşyayla karıştırmaya başlayan orospular çok iğreti duruyorlardı. Düşecek gibi oluyordum. Bunlar da bizim vetalarımız. Veta belki hiç doğmamıştı. Ne denebilir? Belki hiç doğmamıştı. Bir Got sürüsü için genç Veta namsız bir vetaydı. Vizigot kralı Alerik takma adıyla ayıların ayısı tütün sarar. Çağının en kötü tütün saran kralı. Hiç bakmasa bu kadar dikkatli, laternacı geçiyor azınlıklardan arta kalanı. Çaldığı havayı ne tanır, ne sever benim gibi. Adamlar geldi denizden ölmüş. Kimin şansı yoksa bırakmış ellerini dubadan. İşe yaramayanların felsefesi bunlar. Bir uşak üçüncü katın balkonundan aşağı attı kendini. Çocukluğumu saklasaydım benim de ellerim olurdu dubada.
Oraya geldim. Oradan gittim. Öylesine yakındık ki. Dalından kopardığım yeşil elmanın iki yarısı değil, hepsini yediğin kendisi gibi. İçinden geçtiğimiz kokulu karanlığı delip geçen parlak ışığım gibi. Koyu yeşillikler içindeki evin gözümüze çarpıveren sarı sıcak penceresi gibi. Ayaklarımızın altında kıpırdanan serin denizin parıltıları gibi. Öylesine yakınız ki oraya geldim, orada olacağım. Yorgun musun? Yattın mı? Uyu. Düşünme beni.
Zamanda. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limanda. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta. Ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu.
Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına, nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerin, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatırına sen kalayım. Sevmek, ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz ya, hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak.
Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar ne de yastık. Girmez pencerelerden o beklediğin aydınlık. Onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın.
Vakit çok geç artık hayatı öğrenmeye. Yüreklerimiz birlikte ağlasın sabaha dek. En küçük şarkı için nice mutsuzluk gerek. Bir ürperişi nice pişmanlıkla ödemek. Nice hıçkırık gerek bir gitar ezgisine. Mutlu aşk yoktur. Bir tek aşk yoktur acıya gark etmesin. Bir tek aşk yoktur kalpte açmasın yara. Bir tek aşk yoktur iz bırakmasın insanda. Ve senden daha fazla değil vatan aşkı da. Bir tek aşk yoktur yaşayan gözyaşı dökmeksizin. Mutlu aşk yoktur ama böyledir bizim aşkımızda.
Ben senin sınırlı gövdenle beni sonsuz sarmanı diledim. Uykum seninle kışın kolları arasında devrilerek, dönerek tamamlansın. İçimde kuzeyin kuşları sussun istedim. Kışı ve kışın kalbimde ağırlaşan meyvesini, çiğ düşmüş, soğumuş, donmuş bir dili hatırlamak için beni büyüleyen o kimyanın boşluğunda durup yalvardım. Beni bu siyah boşluğun içine bırakma. Derin bir zaman istedim senden.
Ama bana onu verme. Ne kışa, ne yaza uygun kalbim. Çatlat aramızdaki bu donmuş dili. Yokluğun sebebini anlatamadım kendime. Yokluğun ne vakittir karlı bir tepe gibi içimde. Ayağa kalk, yaklaş, dilini döndür ağzında. De ki, ben onunla denizin dövdüğü dilsiz taşlar üstünde sustuydum.